Cumhuriyet'in 100. yılı kutlamaları gerçekleştirilen resepsiyon ile son buldu. Düzenlenen resepsiyona kentin birçok önde gelen ismi katıldı. İş insanı İbrahim Arıcı mikrofonlarımıza yaptığı özel açıklamada tüm Türkiye'nin Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı.
Öncelikle mutluyuz. Cumhuriyet'in 100. yılını görmek bizlere nasip oldu. Ne kadar acı ki o Cumhuriyeti, bu kıymetli vatanı bize bırakanların birçoğu bu Cumhuriyet'in 100. yılını göremedi. Zannediyorum kuruculardan hiçbir tanesi göremedi. Ama bizim için tabii çok büyük bir mutluluk. Yani 100 yıl çok çok önemli ve Türkiye'nin inşallah bundan sonraki 100 yılında bugüne kadar yaptıklarından çok daha hızlı bir 100 yıl yaşayacağız. Çok mutluyuz. Bir haftadır her yerde bunu kutluyoruz. Hatta zannediyorum bu hafta da devam edecek diye düşünüyorum. Bütün Türk milletinin 100. yılını kutluyorum. Hatta yurt dışından çok güzel kutlamalar var. Eşimle onları seyrediyorduk. Ben de tüm vatandaşlarımızın Cumhuriyet'in 100. yılını kutluyorum. İnşallah çok güzel, daha nice nice Cumhuriyet bayramlarında hep beraber oluruz inşallah.